Herkese merhaba. Aydın Didim Liman yolundayız. Müstakil 307 metrekare arsa içinde müstakil bir villa tanıtıyoruz size. Evet, burası villamızın girişi. Burası villamızın girişi. Villamız ana yola sıfır. Yol cepheli. Dışı komple mineral sıva. Arkada bir banyo yeri var. İskan alınmıştır. Evet. Binamızın girişi. Hemen girişte sağda bir banyomuz mevcut. Bu şekilde. Hemen yanında mutfak, salon mevcut. Evet. Tezgahı görüyorsunuz. İşçilik çok güzel. Evet, burası salon. İtalyan boya. LED tavanlar. Evet. Evet, üst katı görüyorsunuz. Mermerler. Evet, bir odamız da burada. Evet, bir odamız burada. Banyomuz. Evet, diğer odamız burada. Evet, villamızın fiyatı 9 milyon 500 bin TL. Evet, 2,5 kat. 307 metrekare. Evet, alıcısına şimdiden hayırlı olsun.